Beklenen İstanbul depremi için zaman yok, çözüm var dedik. Hayatları değil, riskli binaları yıkarak İstanbul'da yeni bir sayfa açtık.
Acelemiz var. Depreme karşı başlattığımız bu yarışı yok olmayla var olma arasında bu savaşı kazanmanın başka yolu yok.
Şehircilik grubu şirketlerimiz olarak KİPTAŞ koordinasyonunda beş Temmuz iki bin yirmi bir'de İstanbul Yenileniyor platformunu hayata geçirdik.
İstanbul yenileniyorla riskli yapıları maliyetine yeniliyor, modern mimariye sahip, depreme dayanıklı ve çevreyle dost yapılara dönüştürüyoruz. Herkes için en iyi yaşamı en makul şartlarda sunuyor, tek yapı, çok yapı demeden uzlaşan tüm vatandaşlarımıza çözüm sunmak için çalışıyoruz. Kar odaklı değil, afet odaklı düşünerek KİPTAŞ tarihinde ilk kez İstanbul'un mahallelerine, sokaklarına giriyoruz. Uzun zaman önce yıkılmış ya da bir kepçe darbesiyle yıkılan evlerdeki vatandaşlarımıza umut olduk. Olası deprem öncesi yaklaşık yedi bin insanımızın hayatını kurtardık. Ve bugün de atacağımız toplu temellerle yolumuza devam ediyoruz. Kartal, Kadıköy ve Şişli'de temelini atacağımız dört projeyle toplam üç yüz otuz altı bağımsız birim yerine depreme dayanıklı güvenli yapılar inşa edeceğiz. Böylece yaklaşık bin üç yüz elli vatandaşımız hak ettikleri nitelikli yaşama kavuşacak.
Biz bilimi arkamıza alarak ortak akılla hareket etmek istiyoruz. Kentlerimizi siyaset mühendisiyle değil, bilimle dayanıklı hale getireceğimize inanıyoruz.
Biz bunun öncülüğünü İstanbul'da yaptık, sorumluluk üstlendik. Türkiye'nin önüne önemli modeller koyduk, koymaya devam ediyoruz.
İnanıyoruz ki İstanbul yenileniyor, bugün olduğu gibi gelecekte de deprem dirençli İstanbul için hayati bir rol oynamaya devam edecek.